Merhaba değerli dostlar. Neredeyiz videomuzun bu bölümünde neredeyiz? Kapadokya'dayız. Kapadokya'da yapılacak en güzel 3 aktiviteden bir tanesi balon turu ki kişi başı 500 liralık bir ücretiyle bu paraya değecek bir şey midir? Bu karar tabii ki beklenti ve zevk meselesi olmakla beraber biz tercih etmedik. Diğer seçenek at biniciliği turu. Bu da at üstünde bir tur atıp geri döndüğünüzü düşünürseniz yine verdiğiniz para ve aldığınız hizmet orantısı çok mantıklı gelmese de bu deneyimi yaşamak isteyen at severler için tercih edilebilir. Bizim tercihimiz yaptığımız ödeme ile aldığımız hizmeti birbirine en yakın dengeleyen ATV Safari oldu. Zira bundan da çok olağanüstü bir beklentiniz olmasın. Burada bir saat çevrede dolaştırıp geri döndürüyorlar. ATV binmekten hoşlanıyorsanız ancak o zaman tercih edilebilir. Bize faydası bir saatlik süre içinde sonradan yine ücretli bir tur olarak sattıkları Rose Vadisi'ni bulmuş ve sonrasında kendi aracımız ile oraya gidebilmeyi keşfetmiş olmamızdı. Onun dışında olağanüstü bir deneyim demek mümkün olmasa da oraya kadar gitmişken en azından bunu yapmanızı tavsiye ederiz. Ek bir tavsiye ise binerken bir maske takmanız olacaktır ki toplu tur olmasından dolayı önünüzdeki ATV'lerden kalkan tozlar suratınıza birikecektir. Şimdi neredeyiz? Rose Vadisi'ndeyiz. Yani burası gün batımıyla meşhur bir yer. Şu anda saat 4 civarı olduğu için güneş tam tepede ama şuradan batacak. Eğer ki yetiştirebilirsek ve tekrar buraya dönebilirsek gün batımını da sizlerle paylaşacağız. Evet, şimdi neredeyiz? Şekil A'da görüldüğü gibi neredeyiz? Yani gün batımına yetiştik.